Mesela şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Mesela ben şimdi almayayım, işte dolar düşünce alırım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazır sistem önerilerinde bulunacağım. Gerçekten sizler için fiyat performans sistemleri seçmeye çalıştım diyebilirim. Ve bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyor. İlk sistemimizle başlıyorum. İlk hazır sistemimiz gamegaraj nokta com'da arkadaşlar. E, normalde ben, e, böyle bir işlemciyle ve böyle bir fiyatla başlamazdım bu videoya, fakat şöyle bir şey fark ettim. Yani, e, bir önceki nesiller bitti. Şu anda piyasada yok yani. Hazır sistem olarak da yok artık. Sadece yani Ryzen beş üç bin dört yüz G kaldı. Öyle diyeyim sizlere, en alt yani. Ondan ötürü arkadaşlar, e, bununla başlamak istedim. Bunu almanız da tavsiyemdir. Yani şu sistemler arasında yani düşük bütçeli kardeşlerim varsa yani ilk üç sistem arasında kesinlikle bunu almasını tavsiye ederim o kardeşimin. Yani, e, bunu doğru düzgün dizdiğinizde arkadaşlar çok iyi performans alabilirsiniz. Mesela şu RAM'den iki adet almanız şart arkadaşlar. Bundan iki adet aldığınızda üç bin lira civarı bir fiyat çıkıyor. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu kendiniz de toplasanız üç bin liraya falan denk gelecek aşağı yukarı gene. Yani böyle almanız sizin için daha mantıklı olacaktır ve güç kaynağı da altı yüz elli watt seksen plus. Ee, burası da güzel bir, e, detay diyebilirim. Buradan, e, taksit tutarları da var arkadaşlar. Mesela şu yorumdan çok geliyor işte hazır sistemlerde taksit falan var mı? Ya burada bir sürü işte kartlar var. Onlara göre, e, taksit ve faiz durumları var. Mesela üç taksit yaparsan hiç faizi falan olmuyor galiba. Aynen. üç taksitte hiç faiz olmuyor arkadaşlar. Aslında mantıklı biraz. Ama tabii ödemesi biraz zor olabilir. E, neyse arkadaşlar. Bununla ilgili, e, F P S yerlerini buraya dizmemişler. Ama ben sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda piyasadaki bütün oyunları açabilirsiniz. Ama düşük grafikte, orta grafikte, bazı oyunları yüksek grafikte ama ortalama olarak böyle orta grafikte bütün oyunları açacaktır arkadaşlar. Fakat iki tane RAM şart arkadaşlar. Yani bir tane sekiz gigabayt yanında bir sekiz gigabayt daha şart arkadaşlar. Çift kanal RAM yapmak zorundasınız. Çünkü A P U bir işlemci, A P U işlemcide çift kanal RAM gerçekten çok çok önemli. Ve ekran kartı yok arkadaşlar. Bunun içerisinde Vega on bir grafik bileşeni var arkadaşlar. Bakın ekran kartı modeli diyor. Ee, Vega on bir. Yani ekran kartı yok diye düşünmeyin. Yani A P U işlemcilerde arkadaşlar içerisinde grafik bileşeni de oluyor. Bilginiz olsun diyorum. Ve bir sonraki hazır sistemimize geçiyorum. Bir sonraki sistemimiz teknobiyotik nokta com'da arkadaşlar. Şimdi yani bunu almak zorunda değilsiniz. Benim sizlere tavsiyem hatta bir önceki sistemi alın. Bunu almayın arkadaşlar. Ama diyelim yani, e, birazcık daha yüksek F P S istiyorsunuz. Bunu alabilirsiniz o zaman. Yani şöyle bir durum var. Yani bunu aldığınızda, e, bütün oyunları gene oynarsınız arkadaşlar. E, video çekebilirsiniz. Bunun da, e, sizlere garantisini verebilirim. Video çekebilirsiniz. Yayın bence yapamazsınız. Yani yaparsınız gene ama yayının kalitesi bellidir arkadaşlar. Yani fazla bir şey yapamazsınız diyeyim.
Onun haricinde yani tam videoluk bir bilgisayar, hatta şu anda normal standart bir birey oyun oynamak istiyorsa bunu almalı bence, yani ne bileyim fazla bütçesi de yoksa. Normalde arkadaşlar bu sistemin fiyatı, yani dolar yükselmediği takdirde bu sistemin fiyatı iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, yani aslında biz bu sistemi iki bin beş yüz liraya falan topluyorduk ama işte dolar düşmediği zamanlar yani şu an toplayamayız. Zaten yani gördüğünüz içindeki işlemci şu an yani inanmayacaksınız ama dokuz yüz lira bandında arkadaşlar. Ryzen üç bin iki yüz on iki nanometre. Sadece Teknobiyotik'te store var sanırım. Yani başka sitede göremedim. Ayrıca dolar yedi yetmiş altı olmuş. Gerçekten çok yükseldi arkadaşlar ya. Aşırı derecede yükseldi. Yani bir ara yedi seksen ikiye çıkmıştı. Sonra bir geri düştü. Sonra tekrar geri çıktı falan filan. Yani çıkacak ama yani ne kadar düşerse düşsün. Yani gene o yükselecek, o kesin. Yani hiçbir zaman böyle aşağı doğru düştüğünü görmedim ben doların. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi dolar bunlara direkt etki yapıyor. Mesela şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Mesela ben şimdi almayayım. İşte dolar düşünce alırım falan filan. Yani böyle düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz Şubat ayında, Mart ayında da aynı şekilde böyle düşünen arkadaşlarımıza şimdiden alın, ileride pişman olacaksınız demiştim. O alan arkadaşlarımız oldu. Onlar şu anda gayet memnun. Ama almayan arkadaşlarımız var. Hala bekleyen arkadaşlarımız var. Dolar düşse de alsam diye. Dolar düşmez arkadaşlar. Yani bu çok zor bir şey. Ya düşse de fazla düşmez. Düşüyor ama eski haline hiçbir zaman geri gelmiyor. Yani bunu bilin. Ya bu sene beş liradan mı ne başlamıştı dolar? Şu an yedi küsürden gidiyor. sekiz lira oldu neredeyse yani. Ya düşmesini beklemeyin o yüzden. Ve bir an önce alın arkadaşlar yani. Şu an aldığınız bir sistemle iki ay sonra alacağınız sistem yani birbirine yakın olacaktır. Öyle söyleyeyim size. Ondan ötürü zaman kaybetmeden sistemi almanızı tavsiye ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki hazır sistemimiz. Evet arkadaşlar, monitörlü bir sistem. Normalde ben böyle bir sistem göstermem sizlere fakat çok istiyordunuz bunu arkadaşlar. Monitörlü sistemleri. Ee, ondan ötürü ben de bunu tercih ettim sizler için. Üç bin sekiz yüz kırk dokuz lira gibi bir ücreti var. Ya bana soracaksanız yani alınabilir ee, ama bana soracaksanız ne bileyim yani ben e, ayrı ayrı toplamayı tercih ederim böyle bir durumda mesela. Veya e, birinci kasayı alırım, monitörü ayrı alırım. Çünkü monitörü e, dört milisaniye gecikme süreli. Yani bu dört milisaniye ne bileyim beni biraz vazgeçirebilir ama ya bu dört milisaniyeyi hissedemezsiniz arkadaşlar. Anca böyle e, çok F P S hastası olacaksınız böyle yani F P S oyunlarında. Mesela örnek veriyorum bir C S G O'da, bir P U B G'de, Zula'da bu tarz oyunlarda hissedebilirsiniz. Ama yani e, sizin amacınız böyle standart ne bileyim Euro Truck oynarım işte ne bileyim G T A beş oynarım, öyle çok oyuna kafayı takmıyorum dersin. O zaman bu sistemi alabilirsin. Ama yani böyle çok e, oyuncuysan, çok dikkatliysen, yani oyun hastasıysan özellikle bir milisaniye gecikme süreli monitör almanı tavsiye ederim kardeşim. Onun haricinde e, buna da gene bir ekstra olarak sekiz gigabayt RAM atmanız lazım. on altı gigabayt RAM olacak yani, bilginiz olsun. E, bunun yanında klavye, mouse set de veriliyor. Yani böyle bir avantajı var arkadaşlar. Bu komple bir sistem.
Yani onun ötürü e, alacaksanız tabii ki de ucuza gelebilir ama yani monitör konusunda ben beğenmedim şahsen ama alacak arkadaşlarımız da illaki olacaktır dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki sistemimiz Sinerji'den arkadaşlar Intel Core dokuz bin yüz F, sekiz gigabayt RAM var, iki yüz elli altı gigabayt S S D, G T X bin altı yüz elli Super var içerisinde. Gerçekten yani fiyat performans bandında bir sistem diyebilirim buna. Ama normal şartlarda baktığımızda gene bu sistemin dolar yükselmeseydi üç bin beş yüz liraya rahat bir şekilde toplardık. Şu an bile arkadaşlar dört bin liradan aşağı bunu getirebiliriz. Fakat e, biliyorsunuz gerçekten çok arttı. Yani bu ekran kartlarının fiyatı inanılmaz derecede arttı. Şu anda belki de G T X bin altı yüz elli Super'i yani bir altı yüzden aşağı bulamayacağım belki de veya bir beş yüzden aşağı bulamayacağım. Fakat biz bir üç yüze bir iki yüze de buluyorduk yani doların yani düşük olduğu zamanlar. Ama biz şu andan bahsetmek durumundayız arkadaşlar. Şu anki imkanlarda yani böyle bir hazır sistem bence güzel. Intel Core hastaları var arkadaşlar. Intel e, markası hastaları var. Onlar için zaten bu sistemde. Ama illa da yani öneri istiyorsanız arkadaşlar benden, yani Intel de alabilirsiniz, A M D de bence ikisi de yani birbirine yakın. Öyle söyleyeyim tabii ki de ama A M D e, biraz daha iyi diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hazır sisteme geçiyorum. Bir sonraki hazır sistemimiz gamegaraj nokta com'da arkadaşlar A M D Ryzen üç üç bin yüz var içerisinde. Ekran kartı G T X bin altı yüz altmış, yani e, bizim için ideal bir sistem diyebilirim buna da. E, biz beş bin lira sistem toplamıştık. İçerisinde G T X bin altı yüz altmış Super vardı. Yani bu da güzel bir sistem. Yani bizim topladığımız sistem de güzel. Yani hangisini almak isterseniz alırsınız arkadaşlar. Yani bu konuda fazla bir e, detaya inmeyeceğim. Aslında bizim sistem biraz daha iyi diyebilirim ekran kartı konusunda. Onun haricinde fazla da bir şey demiyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki ve son hazır sisteme geçiyorum. Son hazır sistemimiz incehesap nokta com'da arkadaşlar altı bin altı yüz doksan dokuz lira gibi bir ücreti var. İçerisindeki ekran kartı R X beş bin altı yüz X T modelli ekran kartı. İşlemcisine gelecek olsak Ryzen beş üç bin beş yüz var içerisinde. Yani yayınlık bir sistem diyebilirim buna. Bütün oyunları ultra grafikte oynatacaktır ama yayınlık bir sistemde olabilir. Olur hatta zaten, yani yayın yapabilirsin, oyun videosu çekebilirsin. Ama böyle tam canavar bir sistem istiyorsan ekran kartını bir tık daha yükseltebilirsin. Ve işlemci bence normal, yani fazla da yükseltmeye gerek yok. İşimizi görecektir diye düşünüyorum. Onun haricinde farklı bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bir tane yorum varmış, hemen bakalım. Ürünü aldık, tertemiz şekilde teslim oldu. Teşekkürler incehesap demiş bu arkadaşımız. Yani dediğim gibi arkadaşlar güzel bir sistemdir bu da. Neyse arkadaşlar, bu aralar gerçekten yani destek alamıyoruz fazla, öyle söyleyeyim sizlere. Yani arkadaşlar videoyu beğenin lütfen, yani beğenmeyi de bilirsiniz tabii ki de ama yani işinize yaradıysa arkadaşlar beğenmeyi unutmayın diyeyim. Ve videoyu buradan noktalayayım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.